Merhaba, bir an için gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Işınlanma teknolojisiyle saniyeler içinde dünyanın öbür ucuna gidebildiğinizi, yapay zekalı doktorların her derdinize anında çare bulduğunu, kendi kendini onaran binalarda yaşadığınızı ve hatta Mars'ta bir hafta sonu tatili yapabildiğinizi. Kulağa bilim kurgu gibi mi geliyor? Belki. Ama inanın bana, bu saydıklarım ve çok daha fazlası sandığınızdan çok daha yakın olabilir. Bugün burada sizlerle bu heyecan verici, geleceğe doğru atılan adımları ve bu adımları nasıl daha da hızlandırabileceğimizi konuşmak için toplandık. Hangi teknolojiler hayatımızı kökten değiştirecek? Bu teknolojileri gerçeğe dönüştürmek için neler yapmalıyız? Bilim insanları, mühendisler, girişimciler ve en önemlisi sizler bu muazzam dönüşümün neresindesiniz? Hazır olun. Çünkü önümüzdeki dakikalarda sizi sadece teknolojiyle değil, aynı zamanda umutla ve ilhamla dolu bir yolculuğa çıkaracağım. Birlikte geleceği inşa etmenin anahtarlarını keşfedeceğiz. Öyleyse kemerlerinizi bağlayın ve bu heyecan verici serüvene benimle birlikte adım atın. Öncelikle enerjide sürdürülebilirlik şart. Fosil yakıtlara veda edip temiz ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelmeliyiz. Bunun için neler mi lazım? Mesela devletler ve büyük şirketler güneş ve rüzgar enerjisi gibi alanlara daha çok yatırım yapmalı. Sadece yatırım da yetmez, akıllı enerji şebekeleri ve enerji depolama sistemleri gibi konularda da büyük projeler başlatılmalı. Ayrıca yenilenebilir enerji kullanımını teşvik eden yasalar ve vergi indirimleri de bu süreci hızlandıracaktır. Uluslararası işbirliği de çok önemli. Ülkeler bilgi ve teknoloji paylaşımı yaparak bu dönüşümü birlikte hızlandırabilir. İkinci olarak, sağlık sektöründe yapay zekanın gücünden daha fazla yararlanmalıyız. Yapay zeka, hastalıkları erken teşhis etmede, kişiye özel tedaviler geliştirmede ve hatta robotik cerrahi gibi alanlarda devrim yaratabilir. Ama bunun için öncelikle büyük veri setlerine ihtiyacımız var. Araştırma kurumlarının hasta verilerini anonimleştirerek ve gizlilik kurallarına uyarak yapay zeka algoritmalarını eğitmek için paylaşması gerekiyor. Ayrıca üniversitelerde yapay zeka ve tıp alanında uzmanlaşmış bölümler açılmalı ve bu alanda yetişmiş insan kaynağı artırılmalı. Tabii ki etik kuralları da unutmamak lazım. Yapay zeka sistemleri şeffaf ve hesap verebilir olmalı. Son olarak yapay zeka destekli tıbbi teknolojilerin klinik ortamda test edilmesi ve uygulanması için de süreçler iyileştirilmeli.
Üçüncü önemli alan ise ileri malzeme bilimi ve nanoteknoloji. Daha hafif, daha sağlam, kendi kendini onarabilen ve hatta çevresel koşullara göre özellik değiştirebilen akıllı malzemeler üretebilmeliyiz. Peki, nasıl? Öncelikle yapay zeka ve süper bilgisayarlar kullanarak malzeme özelliklerini önceden tahmin etmeli ve yeni malzemeler keşfetmeliyiz. Ayrıca bu malzemeleri uygun maliyetle ve büyük ölçekte üretebilmek için yeni üretim teknikleri geliştirmeliyiz. Farklı alanlardan bilim insanlarının bir araya gelerek ortak projeler yürütmesi de çok önemli. Ve tabii ki bu alandaki girişimlere ve araştırmalara daha fazla yatırım yapılması gerekiyor. Dördüncü olarak uzay teknolojilerine ve keşiflerine daha fazla önemli önem vermeliyiz. Uzay, insanlık için sayısız fırsat barındırıyor. Uzaya erişimi kolaylaştırmak için yeniden kullanılabilir roket teknolojileri geliştirilmeli. Ayrıca küçük ve ucuz uydular için gerekli altyapı ve finansman sağlanmalı. Kamu ve özel sektör ortaklıkları uzay projelerini daha hızlı ve ekonomik hale getirebilir. NASA ve SpaceX işbirliği buna güzel bir örnek. Ay ve Mars'ta kalıcı üsler kurma hedefi için de şimdiden çalışmalıyız. Son olarak gıda üretimi ve tarım teknolojilerinde de büyük ilerleme kaydetmeliyiz. Artan nüfusu beslemek için daha verimli ve sürdürülebilir tarım yöntemlerine ihtiyacımız var. Çiftçiler, sensörler, uydular ve yapay zeka kullanarak tarlalarını daha verimli bir şekilde yönetebilmeli. Dikey tarım gibi kapalı alan tarımına daha fazla yatırım yapmalıyız. Ayrıca iklim değişikliğine dayanıklı, daha az su ve gübre isteyen bitki türleri geliştirmek için genetik mühendisliği araştırmalarını etik kurallar çerçevesinde desteklemeliyiz. Laboratuvarda üretilen et ve böcek bazlı proteinler gibi alternatif protein kaynaklarına da yönelmeliyiz. Özetle, teknolojik gelişmeleri hızlandırmak için daha fazla araştırmaya, eğitime, yatırıma, işbirliğine ve doğru düzenlemelere ihtiyacımız var. Bu saydığım beş alan, yani sürdürülebilir enerji, yapay zeka, destekli sağlık, ileri malzemeler, uzay teknolojileri ve akıllı tarım, insanlığın geleceği için kritik öneme sahip. Bu alanlara odaklanarak daha sürdürülebilir, sağlıklı ve refah dolu bir gelecek inşa edebiliriz. Unutmayın, gelecek bizim elimizde ve onu şekillendirmek için hepimize büyük sorumluluk düşüyor.